Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Şubat ayının planlayıcısını birlikte hazırlayacağız. Ocak ayında söylemiştim, bullet journal tutmaya yeni başladım ve ajandamı çok seviyorum. Ocak ayının videosunda daha detaylı göstermiştim zaten. Kalemlerim de yine Stabilo'nun fırça uçlu markerları. Bir de Artline'ın çizim kalemlerini kullanacağım. Geçen ayın videosunda da yaptığım gibi yine çizeceğim tasarımları önceden kurşun kalemle çizdim. Bu ayın takvim bölümünde böyle küçük bir not kağıdı yapıştırmak istiyorum. Bullet Journal'a ilk defa başladım. Yani daha sadece Ocak ayını yaptım. Bir de çok fazla sosyal medya içeriği izleyen biri değilim. O yüzden nasıl tasarım yapacağıma karar vermek bazen zor oluyor. Daha önce örneklerini görmedim çünkü. O yüzden sayfaların tasarımı konusunda Pinterest'ten faydalanıyorum. Ocak ayında da öyle yapmıştım. Şubat teması ile ilgili fikir edinmek için Pinterest'te February Bullet Journal yazdım ve tabii ki akla ilk önce sevgililer günü geliyor Şubat deyince. Ve tabii karşıma çıkan bütün sayfalar kalpli, kırmızılı, pembeli, böyle çikolatalar, aşk mektupları falandı. Ve benim böyle kalpli malpli şeylerle pek aram yoktur. Pembeyi de sevmem. Yani nefret ederim demek istemiyorum çünkü nefret çok güçlü bir kelime ama en sevmediğim renk pembedir diyebilirim. Pembeye kıyasla kırmızıyı daha çok severim. Pembe tonlarıyla çok aram yoktur ama Şubat'ın teması sevgi olduğu için bütün pembe tonlarını da mecburen kullanacağım. Aslında Şubat'ı böyle çok kalpli malpli yapmak istemedim. Yani klişe bir tema olsun istemedim ama farklı bir temada bulamadım açıkçası. Yaratıcı bir şey gelmedi yani aklıma. Sonra ne alakaysa bilmiyorum, kedili bir tema mı yapsam acaba dedim. Böyle her sayfada kenardan köşeden kediler çıksın. Kediyle geçsin Şubat ayı. Ne bileyim, önce olabilir gibi geldi ama sonra da vazgeçtim. Yani kedili temanın belki Ekim ayında daha iyi olabileceğini düşündüm. Böyle işte Cadılar Bayramı, balkabakları, kediler falan olabilir yani. Bu arada Şubat yazısını nasıl yazdığımı söyleyeyim. Aslında Ocak ayının videosunda da söylemiştim. Modern kaligrafi yazı tiplerini seviyorum ve bu örnekleri Canva'dan alıyorum. Canva'ya giriyorum, tasarım oluşturuyorum, metin ekle diyorum. Sonra metin stillerinin oraya girip modern kaligrafi yazıyorum. Çıkan yazı tiplerine baka baka deftere yazıyorum. Aslında tabletim falan olsa çok daha kolay olurdu. Defter sayfasını direkt tabletin üstüne koyardım, oradan yazardım. Yan tarafa da böyle mektup içinden çıkan küçük bir not kağıdı üstüne takvim hazırladım ama bunu Pinterest'te görmedim. Kendi fikrimdi. Yukarıdan inen kalplerle aşağıdaki minik kalpleri Pinterest'te gördüm. üç ve dördüncü sayfalarsa yine takvim sayfaları. Yani takvim derken hem not alabileceğim hem de ayın günlerini görebileceğim iki tane sayfa yaptım burada. Ayın günlerini küçük kutucuklar halinde çizdim. Geçen ayı da böyle yapmıştım. Sanırım bu klasik olacak. Yani her ayın ilk iki sayfası o ayı karşılayan tasarım sayfası, üç ve dördüncü sayfalarsa not alabileceğim kutucuklardan oluşan takvim sayfaları olacak. Takvim kutucukları bitince sağ tarafta biraz alan artıyor. Oraya da yine ek notlar alabileceğim küçük küçük alanlar tasarlıyorum. Bu sayfadaki Şubat yazı tipini de yine bir önceki sayfadaki gibi Canva'ya modern kaligrafi yazarak buldum. Çıkan yazı tipine baka baka Şubat yazdım. Bu arada videonun Açıklamasına detaylı bilgi yazdım bunlarla ilgili. Hem bu videoda gördüğünüz tüm malzemelerin linkleri var hem de Canva'da görüp de beğendiğim ve kullandığım yazı tiplerinin isimlerini yazdım. Beğendiklerinizi direkt olarak Canva'da kendi ismiyle aratabilirsiniz. Geçen ayın kutucuklarını birbirine bitişik yapmıştım. Bu seferkileri ayrı ayrı yapmak istedim. Tam yaparken müşkül tarafından ziyaret edildim ve dikkatimi dağıttığı için ayın yirmi sekizinin kutucuğunun yan tarafına da sanki bir kutucuk daha olacakmış gibi çizgi atmış bulundum. Orası hatalı oldu ama sorun değil, kolay bir şekilde telafi edeceğim. Öncelikle kısa bir müşkül sevme mesaisi yaptıktan sonra işimize devam ediyoruz. Avının etrafında daire çizen köpek balığı gibi şu an müşkül beni taciz ediyor. O yüzden de buraları yapmak biraz zor oluyor ama bir şekilde tamamladım. Geçen ayın bu sayfalarında ekstra notlar bölümünü biraz az tutmuştum ve bunun sıkıntısını çektim. Yazmak istediğim her şeyi detaylarıyla yazamadım. O yüzden bu ayı daha geniş tutuyorum. Böyle dört parça şeklinde notlar bölümü ekledim. Bu ayınkiler hem daha çok oldu hem de bir tasarım farklılığı olarak bu not bölümlerine renkli kağıtlar yapıştırmaya karar verdim. Aslında ben ajandaya çok fazla şey yapıştırma taraftarı değilim. Çünkü kalınlaşıyor. Dışarıdan bakıldığında o kalın dağınık görüntü hoşuma gitmiyor. Yine de çok abartmadan bazı aylarda ufak tefek şeyler yapıştırıyor olacağım. Koyu pembeler post-it, açık pembe olan da not kağıdı. Bir tane de beyaz kestim. Oradaki boşluklara uygun şekilde kesip yapıştırdım. Sonra üste ve alta eklediğim minik kalpleri boyamaya geçtim. Pembenin tüm tonlarını kullanmak istemedim. Sadece kırmızı ve açık pembe şeklinde ikili renk kombinasyonu yaptım. Bence oldukça sade ve sevimli durdu. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bir yandan ayın temasına ve renklerine sadık kalmaya çalışıyorum. Yani bir yandan da çok abartmak istemiyorum. Dediğim gibi çok hoşuma gitmiyor. Böyle kalpler, aşk, sevgi diye çığlık atan bir tasarım olsun istemedim. Daha minimal tutmaya çalıştım. Zaten ekstra notlara yer açabilmek için süslerin az olması gerekiyordu. Bence dozunda oldu. Renkli sayfalar not defteri gibi görünsün diye üstlerine böyle halkalar ekledim. Bir de sayıları açık pembeyle daire içine aldım, boyadım. Bir de kutucuklara gölgelendirme yapacaktım ama dalıp ilerledim. Neyse geri dönüp yapacağım onu. Şimdi geldik içerikler ve video fikirleri sayfalarına. İçeriklerin takibini tutmak benim için çok önemli. Ocak ayında da bunu yapmıştım ve önümüzdeki on ay boyunca da yapıyor olacağım. Çektiğim bir içeriği farklı sosyal medya hesaplarımda paylaşıyorum. Yani aynı videoyu hem TikTok'a hem Instagram'a hem de YouTube'a yüklüyorum ama bunları farklı günlerde yapabiliyorum. O yüzden de hangisinden neyi paylaştım, hangisinden henüz neyi daha paylaşmadım bunun takibini tutmam lazım. Soldaki numaralandırılmış satırlara videonun ismini yazıyorum. Sağ tarafta kalan Instagram, YouTube ve TikTok logolarının altına da tik atıyorum. YouTube'daki kitlem daha kalabalık olduğu için her zaman önceliğim YouTube oluyor açıkçası. Bir videoyu çekiyorum. Genelde onu çeker çekmez ertesi gün YouTube'dan paylaşıyorum ve YouTube logosunun altına tik atıyorum. Takip eden birkaç gün içinde aynı videoyu Instagram ve TikTok hesaplarımdan da paylaşıyorum ve onları da tikliyorum. Sayfanın altında kalan dar alana da yine ayın temasını devam ettirecek şekilde böyle aşk mektupları, minik kalpler falan yaptım. Çizim bitince altta kalan kurşun kalem izlerini de siliyorum her zamanki gibi. Sonra renklendirmeye geçeceğim ama niyeyse buradaki çizgileri <laughs> çizmemişim. Onları çiziyorum. Ondan sonra da renklendirmeye geçiyorum.
Video fikirleri sayfası da yine aklıma gelen fikirleri not aldığım benim için önemli olan sayfalardan biri. Yan sayfadaki içerikler ve buradaki video fikirleri başlığında kullandığım yazı tipi aynı. Bu sefer modern kaligrafi değil de biraz daha klasik ama yine de keyifli bir yazı tipi seçtim ve bunun ismini de açıklamaya yazdım. Şubat ayını karşılayan ilk tasarım sayfasındaki yazıyı bordo ile yazmıştım. İkinci sayfadaki Şubat yazısını kırmızıyla yazdım. Buradaki içerikler ve video fikirlerini de mor tonlarında yapmak istedim. Başlıkları farklı renklerle yapmaya özen gösteriyorum. Sayfa boş kalmasın diye yine sağ alt köşeye de böyle hediye paketleri ve kalp şeklinde baloncuklar yaptım. Bunları renklendirirken aklıma geldi. Benim fosforlu kalemlerim de var. İki tane pembe tonunda yine Stabilo'nun kalemleri var. Bunları renklendirirken onları da kullanayım dedim. Ajandamın markası Paperora ve aynı markanın sketch markerları var bende. Renk skalası da o kadar geniş ki yani sadece pembede on on beş tane ton var ama arkaya geçtiği için maalesef sketch markerları kullanamıyorum. Kullandığım Stabilo'nun Pen altmış sekiz Brush serisinden de çok memnunum gerçi. Çünkü fırça uçlu olduğu için boyaması çok keyifli, renkleri çok canlı ve arkaya da geçmiyor. Sadece bende on ikilisi olduğu için renk çeşitliliğim çok fazla değil. Video fikirlerini de bitirdik, geldik siparişler sayfasına. Ocak ayının siparişler sayfasında yine yukarıya Etsy ve Shopier şeklinde iki başlık atmıştım. Sayfanın alt kısmına da siparişler yazmıştım ve bu yazıyı çıktı aldığım renkli renkli harfleri böyle kesip yapıştırarak yazmıştım. Bu sefer siparişler yazmayacağım. Sadece Etsy ve Shopier başlıkları bu sayfanın <laughs> sipariş sayfası olduğunun anlaşılmasına yeterli oluyor benim için. Belki şu an ilk defa benim bir videomu izliyorsunuzdur. O yüzden de bilmiyor olabilirsiniz. Ben senelerdir el yapımı ürünler yapıyorum ve bu ürünleri yurt dışına Etsy mağazam üzerinden, Türkiye'ye de Shopier mağazam üzerinden satıyorum. O yüzden de bu siparişler sayfasına ihtiyacım var. Bazen çok sipariş yoğunluğu olabiliyor. Yapıp kargoladığım şeyleri unutabiliyorum. O yüzden buraya gelen siparişlerimin notunu alıyorum ve gönderdiğim zaman da üstünü çiziyorum ya da tik atıyorum gibi. Farklı ilgi alanlarım olduğu için mağazamda farklı farklı ürünler var. Minyatür ürünler de var. Kumaş boyasıyla tişörtlerin üzerine boyadığım tasarımlar da var. Yani tişört de satıyorum, bez çanta da satıyorum. Bazen kişiye özel siparişler hazırlıyorum. Müşterim bana hayalindeki bir ürünü anlatıyor. Diorama yapabiliyorum ya da havayla kuruyan kilden onun hayalindeki dekoru yapabiliyorum falan. Bütün bunların hep takibini tutmam gerekiyor. Siparişlerim benim çocuklarım gibi. Onları çok seviyorum. Çok özenle yapıyorum. Emek emek işliyorum. Gittikleri evlere sevgi, mutluluk götürsünler istiyorum. Bu yüzden siparişlerin takibini tuttuğum sayfaya da özeniyorum. Böyle bol bol kalplerden oluşan bir çerçeve yaptım. Sonra da gelir ve gider sayfasına geçtim. Ayın temasından çok da uzaklaşmak istemiyorum ama gelir ve gider sayfasına, yani sevgililer günüyle ilgili ne yapabilirim ki dedim ve çok bir şey yapamadım açıkçası. Böyle bir çerçeve yaptım. Çerçevenin içine de çizikler attım. Gelire kalp, gidere de kırık kalp yaptım. Bence bu temayla bütünlük sağladı. Yazarken gider başlığının G harfinde biraz böyle bir hata yaptım gibi oldu. Biraz garip duruyor o yüzden. Son olarak çerçevenin içine ayın renkleriyle böyle çizikler attım. Süsledim olabildiğince. Bunu Ocak videosunda da söylemiştim. Tutumlu biriyimdir. Ayağımı daima yorganıma göre uzatırım. O yüzden gelirimi giderimi takip etmek benim için önemli. Tabii ki farklı hayatlarımız var, farklı alışkanlıklarımız var. Sizin için gelir ve gider sayfasının hiçbir anlamı olmayabilir. Siz de oraya hayatınızda takip etmek istediğiniz şey neyse onu koyabilirsiniz. Benim yaptığım çerçeveyi de örnek alabilirsiniz. Geçen ayın videosunda bahsetmiştim. Ben az su içiyorum ve bunu arttırmak istiyorum. Motivasyon olsun diye her aya su takibi sayfası ekleyeceğim. Bu ayın su takibi sayfasında da böyle bir matara çizdim. yirmi sekiz bölüme ayırdım. Ayın günlerini yazdım. Aşağıya da bir, iki ve üç litre şeklinde üç tane kutucuk yaptım. Diyelim ki ayın birinde iki litre su içtim. Mataranın içinde kalan o ayın biri bölümünün içini boyayacağım. Ne renkle boyayacağım? iki litrenin rengi neyse onunla boyayacağım ve bu şekilde ayın tamamını mavilerle donatacağım. Geçen ayın kutucuklarını daha fazla yapmıştım. bir litre, bir buçuk, iki, iki buçuk, üç, üç buçuk şeklinde, hatta dört de vardı galiba. Böyle bir sürü kutucuk yaptım ve bunları farklı mavi tonlarında boyamak da zor oldu. Çünkü elimde o kadar çok mavi yok. Ve boşu boşuna oldu çünkü üç litreden sonraki renklerin hiçbirini kullanamadım. Yani üç litreden fazla su içtiğim bir gün olmadı. Umarım bu ay açık mavi azınlıkta, orta ve koyu mavi de çoğunlukta olur. Ayın son iki sayfasına geldik. Birincisi dizi ve filmler, diğeri de kitap takibi sayfası. Ben çok dizi film izliyorum ama unutuyorum. Yani biri bana bir konuda film öner diyor ya da dizi öner diyor. Aslında o konuda bir sürü şey izlemiş oluyorum ama filmin ismi asla aklıma gelmiyor. Bu durumdan kurtulmak için dizi ve filmler sayfası tutmaya başladım. Bu ayın dizi ve film sayfasına da böyle bir film şeridi yapmak istedim. dört tane şerit yaptım. Her birini dörde böldüm. Toplamda on altı tane bölme oldu. Yine ufak minimal detaylarla ayın temasını da sürdürmeye çalıştım. Dizi ve filmler başlığının sağına soluna minik kalpler koydum. Aşağıya da bir tane kalp koydum. Film şeridi fikrini yine Pinterest'te gördüm. Girdim Pinterest'te Movie Tracker yazdığımda böyle örnekler çıktı. Bir tanesi de şeyliydi, böyle patlamış mısır kutucukları yapılmıştı. O da hoşuma gitti ama bu daha çok hoşuma gitti. Patlamış mısırlıyı da önümüzdeki aylardan birinde kullanırız. Bu arada ufak bir müşkül sevme molası verdim. Yani kediler bence bizi düşündüğü için yanımıza geliyor. Bak iki saattir çizim yapıyorsun. Bir elini dinlendir, bir gözünü dinlendir demek için önüme geliyor olabilir yani, bilmiyorum. Ya da benim çok da bir önemim olmayabilir açıkçası, emin değilim. O esnada sadece sevilmek <laughs> istiyor ve bunun için geliyor olabilir. Yattı oraya, bir elimle onu severken bir yandan da film şeridini tamamlamaya devam ediyorum. Geçen ayın dizi ve film sayfasında da on altı kutucuk yapmıştım ve tamamını doldurdum. Yani bu aya yetmez belki de on altı tane, bilmiyorum. Yetmezse de artık post-itlere yazarım, bu sayfaya yapıştırırım ve önümüzdeki ayın dizi ve filmler sayfasını iki katına çıkarırım diye düşünüyorum. Bir de her bir kutucuğun altına beş tane yıldız çiziyorum. İzlediğim diziyi ya da filmi puanlamak için bu yıldızların içini sarıyla boyuyorum. Bu sayfada toplam seksen tane yıldız çizdim ve freehand şeklinde çizdiğim için artık Bir süre sonra elim uyuştu yani. Bazıları yıldızdan başka bir şeylere de benziyor. Önceki sayfalardaki başlıklardan birinde bordoyu kullandım aslında ama çok fazla bir renk seçeneğim yok. Mecburen bazı şeyleri tekrar kullanmam lazım ve dizi ve filmler başlığına güzel gider gibi geldi. Benim hoşuma gitti. Ve ayın son sayfası kitap takibi sayfası. Önceki ayın videosunda da söylemiştim. iki bin yirmi beşte çok az kitap okudum ve iki bin yirmi altıda kesinlikle arttırmam gerekiyor. O yüzden kitap takibi sayfası yapıyorum. Yine ayın temasına uygun olsun diye başlığı kalpler içinde kitap takibi diye yazdım. Bu sayfanın mantığı tamamen su takibi sayfasıyla aynı. Hatta geçen ayın su takibi sayfasında bu şemanın aynısını yapmıştım. Orta kısmına bir bardak su çizmiştim. Buna kitap çizdim ve aşağı kutucuklar yapacaktım ama kutucuk yerine kalp yapmayı tercih ettim. Her bir kalbin yanında sayfa sayısı var. Yani ne kadar kitap okuduysam onun rengiyle o günün kutucuğunu boyayacağım. Kitap okuma alışkanlığımın artmasını istiyorsam ay bittiğinde şemanın mümkün olduğunca yeşil ve mavilerle donatılmış olması lazım. Çizimler tamamlandı. Şimdi başa dönüyorum ve bazı sayfalara ufak tefek sticker detayları eklemek istiyorum. Bu sticker seti ajandayla birlikte gelmişti ve böyle kalpli ve pembeli olanları bazı sayfalara ekleyeyim dedim. Bu arada unuttuğum gölgelendirmeleri de yaptım. Bu kutucukların altına ve yanına gölgelendirme yapınca gerçekten çok güzel duruyor. Siyahla yaptığımızda biraz sert bir görüntü oluyor. Çok hoşuma gitmiyor ama gri gerçekten pembe tonlarındaki bu sayfaya mükemmel bir hava kattı. Çizdiğiniz herhangi bir şeyin altına ve yanına böyle gölgelendirme yapınca tasarım gerçekten patlıyor, yani öne çıkıyor. Çok daha güzel oluyor. Daire şeklinde stickerlar vardı. Onları da böyle siparişler sayfasına yapıştırdım. Hani numaralandırma gibi oldu. Gelir ve gider sayfasındaki numaralandırmaları da ünlem ve yıldız stickerlarıyla yaptım. Bir de su sayfasına important etiketi ekledim. Şubat sayfalarına şöyle bir en baştan bakalım. Her ne kadar kalplerle ve pembelerle çok aram olmasa da bu ayın her sayfası benim hoşuma gitti. Siz de en beğendiğiniz sayfalar hangileri oldu ve neden? Bunu yazarsanız, yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ayrıca önümüzdeki ayların sayfalarıyla ilgili önerileriniz varsa bunları da yazabilirsiniz. Umarım size ilham olmuşumdur. Siz de kendi planlayıcınızı tasarlarsınız ve daha düzenli bir hayata geçiş yaparsınız. Sadece düzen için değil, çizim yapmak, boyamak bence çok keyifli şeyler. Hobi olarak da düşünebiliriz. Gerçekten kafa boşaltıyor. Lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun. Bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Böylece gelecek içerikleri de kaçırmamış olursunuz. Eğer ajandanızı hazırlarken benim yaptıklarımdan örnek alırsanız fotoğraflarını bana kanalın topluluk bölümünden gönderebilirsiniz. Ben de paylaşırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.